Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte güzel bir model hazırlayacağız. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Şimdi burada ben birinci bölümü tamamladıktan sonra 15 tane kadar zürafa yaptım arkadaşlar. Şimdi geriye doğru dördüncü zürafaya batıyorum. Bu şekilde geri döndüm. Arasında 11 tane kadar zürafa bırakmış oldum. Dilerseniz bu mesafeyi daha sık veya daha seyrek çalışabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi dağımızı oluşturmaya başlayalım. Zürafanın içine batarak kenarına pırpır yapıyorum. Bu büyüklükte. Bir sonraki zürafaya batarak hemen zürafa yapıyorum. Bir sonraki zürafaya batıyorum. Sondaki zürafaya battım. Zürafa sayım 3 tane kaldı. Tekrar baştaki zürafaya batarak buradan geri dönüyorum. Baştaki zürafaya tekrar batarak üzerine pırpır yapıyorum. Pırpırın boyları ne kadar eşit olursa model o kadar güzel olur arkadaşlar. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Zürafa sayım 2 tane kaldı. Tekrar baştaki zürafaya batıp buradan geri dönüyorum. Baştaki zürafaya tekrar batarak kenarına pırpır yapıyorum. Hemen yanındaki zürafaya battım.
Yapmış olduğum zürafaya batarak buradan geri döndüm. Tekrar aynı zürafanın içine batarak üzerine pırpır yapıyorum. Tekrar aynı zürafanın içine batıyorum. Buraya aynı boylarda ikinci pırpırı yapıyorum. Şimdi bir alttaki zürafaya batıyorum. Buraya pırpır yapıyorum. Pırpırın boyunu ayarlayarak devam ediyorum arkadaşlar. Aynı boyda olmasına dikkat ediyorum. Bir alttaki zürafaya batıyorum. Bir alttaki zürafaya batıyorum. Bu şekilde her iki kenarında da dörder tane pırpır olmuş oldu. Ve dağımızı tamamladık. Şimdi buraya zürafa yapıyorum. Burada 4 tane ara kısmında zürafa var. 2, 3, 4. zürafayı yapıyorum. 4 tane oldu. Şimdi buraya modelimizin sap kısımlarını oluşturacağız. 5. zürafayı yaptım. Son yaptığım zürafaya batıp buradan geri döndüm. Buraya bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırın içine batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar zürafanın içine batıp buradan aşağıya indim. Bu şekilde bir sinek kanadı yaptım. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Bir tane küçük pırpır yaptım.
Pırpırın içine batarak tepesine düğüm attım. Tekrar buradan aşağıya indim. Bu şekilde iki tane sinek kanadı yapmış olduk. Şimdi diğer yarısını tamamlayacağız. Yine arasında 4 tane zürafamız olacak. Evet, 4 tane zürafa yaptım. Bir sonraki dağımı da yine aynı şekilde yapacağım. 4 tane daha zürafa yapacağım. Burada toplam 8 tane zürafamız olacak. Tekrar geri dönerek dağımı oluşturacağım arkadaşlar. Ve tamamlayacağım. Diğer dağı da yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi üzerine modelimizi koymaya başlayalım. İğneme ipimi aldım. Hemen ilk sinek kanadının pırpırına batarak buraya düğüm atıyorum. Bir sonraki sinek kanadının üzerine batarak pırpırına batarak bir yuva oluşturuyorum. Bu büyüklükte bir yuva yaptım. Şimdi yuvanın içine batıp buradan geri dönüyorum. Şimdi buraya yuvanın içine batarak pırpır yapmaya başlıyorum. Bu büyüklükte bir pırpır yaptım. Tekrar pırpır yapmaya devam ediyorum. 3 oldu. Ben buraya toplamda 9-10 tane kadar pırpır yapacağım arkadaşlar. 10 tane pırpır yaptım arkadaşlar buraya. Dilerseniz 9 da yapabilirsiniz. Bu sayıyı istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi oyamı çeviriyorum. Hemen ilk pırpıra batarak tepesine bir düğüm atıyorum.
Yanındaki pırpıra batarak buraya zürafa yapmaya başlıyorum. Sırasıyla her bir pırpırın içine batarak üzerine zürafa yapıyorum arkadaşlar. Zürafaları yapıp tamamladıktan sonra oyamın düz yüzünü çevirdim. İpimi de kenara bıraktım. Daha sonra buradan devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi iğneme kırık beyaz ip aldım. Baştaki zürafanın içine batıp buraya düğüm atıyorum. Tekrar aynı zürafanın içine batarak buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Bu büyüklükte. Buradaki fazla olan ipimi kesiyorum. Sökülmemesi için bu şekilde başladım. Dilerseniz çift düğüm atarak da başlayabilirsiniz. Bir sonraki zürafaya batarak bir geçiş yapıyorum. Tekrar aynı zürafanın içine batıp üzerine pırpır yapıyorum. Pırpırların boyları ne kadar eşit olursa model o kadar güzel olur. Bu model çok sevdiğim favori modellerimden birisi arkadaşlar. Bir sonraki zürafaya batarak hemen geçiş yapıyorum. Buraya zürafa yapıyorum küçük. Tekrar aynı zürafanın içine batıp pırpır yapıyorum. Bir sonraki zürafaya batıyorum. Bu şekilde üzerini yapıp tamamlayacağım arkadaşlar. Pırpırları yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi kenara bırakmış olduğum ipimi tekrar iğneme aldım ve üzerinde yaparak tamamlayalım. Şimdi iki pırpır arasındaki zürafanın içine batıyorum.
Bu şekilde buraya birinci pırpırı yapmış oldum. Yine iki pırpır arasındaki zürafaya batıyorum. İpimi üzerine düzelterek eşit bir şekilde yapmaya gayret ediyorum. İkinci pırpırı da yapmış oldum. Bir sonraki araya batıyorum. İpimi düzeltiyorum. Bu şekilde üçüncü pırpırı da yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi diğerlerini de aynı şekilde yapıp tamamlayacağım. Üzerinin pırpırlarını yaparak tamamladım arkadaşlar. Yine son pırpırın üzerini yaptıktan sonra ipimi burada kopardım. Diğer tarafı da aynı şekilde yaparak tamamladım. Dilerseniz ara mesafesini daha sık da çalışabilirsiniz. Dilerseniz seyrek de çalışabilirsiniz. Modelimiz bu şekilde tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın, hoşça kalın.